Hepinize merhaba arkadaşlar, ben DarkGaming. Bugün sizlerle Unturned Chap bölüm ikinin ikiye hoş geldiniz. Evet. Bu sefer ölmemeyi planlıyorum. Çünkü daha, daha prolaştım. Kaç zamandır oynamıyorum oyunu hala. Ama prolaştım, inanıyorum. <laughs> Prolaştım. Ve işte saldırma alanımız. Hatırlarsınız, buralardan geçmiştik birinci bölümde. O pis şehri bu sefer yıkacağım bu arada. Bizim olduğumuz bir şehir vardı ya. Yani biz en son o şehirde ölmüştük. Bir şehir daha var. O şehirde de kasılıp bütün zombi. Oyun donup duruyor arkadaşlar. Ne olur ben de anlamadım. Bu arada oyundayken eğer tıklarsınız böyle eğilirken bile tıklarsınız ateş etmeyi tıklarsanız zombiler sizin sesinizi duyup yanınıza geliyorlar. Hemen zombileri kesmeye başlıyorum. Ulan benim taktiklerim oynayacak lan bu oyun. Al lan! Tamam, testleri işimize yarayacak işte. Birazcık daha av istiyorum. Tamam, bunları alalım. Bak bu arada az önce yanlışlıkla buğday aldık. Fener işimizi görür. Elektrik olmadığı için bunlar çalışmaz. Gidelim. Şimdi sen neden bu serinin devamını çektin? Niye bu serinin devamı gelmedi diyebilirsiniz. Çünkü seriyi seride aslında ben ikinci bölüm çekmişim biliyor musunuz önceden, ama bu bölümde hatalar oluştu. Bölüm G G oldu. Sonra büyük bir aralar verdim biliyorsunuz, Free'den Funk'ine daldım. Merak etmeyin. Önceden yapmış olduğum Golden Past Chapter ikinin ikinci bölümü de gelecek, merak etmeyin. ikinin Remaster güzel halinin ikinci bölümü yeniden gelecek. Aynı bunun diğer şeylerin devamı geldiği gibi.
Aa, ben ne yapmışım? Ben bunların şekillerini değişmişim. Ben bunu fark etmemiştim. Wow. Bakın. Yine el feneri. Alıyor muyuz? Hayır. Sen ne kadar büyüksün? Senin için burası lazım. Bekle, ne yapacağımı. Seni buraya böyle koyuyoruz. Sonra bunu alıp buraya koyuyoruz. Bunu alıyoruz. Seni çeviriyoruz. Aa, senden bir sürü almıştık. Görüşürüz. Sonra seni alıp buraya koyuyoruz ve tada. Siyah almış olduk. E işte böyle zekilikler de geliyor başımıza. Bu tankmış. Ne işimize yarayacaksa her neyse. Eh işte serinin bu yüzden devamı gelmedi. Ama artık çekeceğim, merak etmeyin. Unturned'e yeniden başlıyoruz. Alabilir miyim? Oldu ya. Başka bir şey yok edemeyiz değil mi? Evet. Buna gerek yok o kadar. Ya da lazım. Bandaj yapmamız lazım. Buldum. Bunu almak için şey yapıyoruz hemen. Crafting table'a gidelim. Yani craft'a. Hop hop hop. Bir sürü bir sürü bir sürü. Yüzlerce yüzlerce. Alalım seni. Aa, şimdi bir sürü bandajımız var. Bu, bu ne içindi? He, yüksek bir yerden düşünce canımız azalmasın falan diyor. İşte o yüzden yapılmış herhalde. İşte alıp şunu koyalım şunu da. Bekle, yeri için şöyle. Hmm, mükemmel. Bir tane daha bandaj yapabilirim sonra. Bir tane daha bundan. Güzel. Tamam, canım e, ihtiyacımız biraz fazla oldu güzellikle. Ee, bunun serinin devamı gelmesi için bu videoya like belirleyelim artık. Ee, üç like gelirse bu serinin devamı gelecek. Üçüncü bölümü yani. Hani üçüncü bölüm, hani üç like anladınız siz. Ama aptal. Amma da keriz bu zombiler ya. Allah. Siz her türlü gerizekalısınız. Ay farklı türlü hali yok. Siz direkt gerizekalısınız. Alın. Al. Bunu da al. Aa, fishing rod. İşimizi görür. Yani balık şortası. Bakalım. Burada ne var? Buldum. Güzel şeyler bulduk. Pantolon. İşimizi görecek. Hop. Yakınlaşıyoruz. Sonra Bu arada üstümüzdeki şeyleri değiştirmeyeceğim. E keşke oyuna şey eklense bu arada. Size oyuna köpek balıkları ekleniyor. Aslında modu olabilir. Ben e, isterseniz alternatif mod indirerek modlarını indirebiliyorum arkadaşlar. Biliyorum indirmeyi. İndirerek bu oyunu oynayamamı istiyorsan böyle değişik silah modları da var. Onları kurabiliyorum ben. Onları yapmamızı istiyorsanız like atıp kurup e, onun için bir seri yapmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Hello Neighbor'ın bugün bölümü gelecekti. Çektim, editliyorum şu anda. Alalım şunu. Hmm, bunun içinde bir şey var mı? Üstünde. Evet. Allah Allah, biz ne yapacağız bu kadar şeyi? Allah Allah. Karakter bir birinci alamadı. He. Biz ne yapacağız bu kadar testleri? Acaba testere filmi mi çeksek? <laughs> Ha, doğmuş aydan. Hepsini keseceğim ben. Sıra sizlere geldi. Allah. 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 Testereyim lan ben. Allah. Kafasına vurursunuz bu arada duraklar. Önceki bölümden bunu biliyorsunuz. Of, radyasyonumuz artıyor. Ne azalıyor. Artıyor diyelim. Azalıyor ama azaldığı zaman da ölüyoruz. Aha. Şimdi biz bunu atalım. Onun yerine küreği alalım biz. Bak böyle daha güzel oldu. Şu oyun işine bakmadık. Aha bıçak. En sevdiğim şeylerden bir tanesi. Alalım. Bakalım yiyecek. Yiyecek var. Bunu alalım. Bunu alalım. Çikolata. Bakalım. Domates. Domates alırsak yetiştirebiliriz. Biz, biz bu arada bunu da dönüştürelim. Çubuk mu oluşuyor sizde? İş görür. Oluşturalım. Ben bir ses mi duydum, zombi sesi? Hayır. Şimdi. Ay. Ay. Şimdi bir ne yapacaksın? Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Gitsin artık diyebilirsin ve gideceğim. Yani burada durmak için bir sebebim yok zaten. Bunu dönüştürmeyelim ya şimdilik. Şunları atalım bakalım. Bakalım bunlar çöp sayılır mı? Bunlar ne mermisi? Bir dakika ya. Sen şunu alsana buraya.
Bunlar siz onun mermisi değilsiniz değil mi? Evet değilsiniz. Neyse bu siyah şimdilik kullanmıyoruz. Tamam mı? Ya. Gidin şuraya. Getir şunu şuraya koy. Eh. Hemen alıyorum. Atalım sizleri. Siz gereksizsiniz şu anda benim için. Çöpten farksız farklı değilsiniz. Atalım. Hiçbir işime yaramaz şu anda bunlar. Tamam. Şimdi bu da işime yaramaz. Hadi bakalım gidiyoruz buradan. Bu sefil yerden. Şurada bir şey var. Yer var ama buraya gitmeyeceğim. Şöyle biraz gezelim ve yiyecek bulalım. Yani bir yer. Bir birkaç saniye durduruyorum. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Huh. Aa. Yine de buralara geldik neyse. Şimdi artık nedense aksiyona gidesim geliyor ya. Bunların ben bir ağzını yüzünü kırasım geliyor. Bu zombilerin. Bu bıçağım olduğu için yani kafayı yemem normal. Kelebek bıçağım olsaydı daha güzel olurdu. Aha traktör. İşimize yarar. Hayır. Traktörün parçaları eksik. Parçaları içinde bir tanecik çark var arkadaşlar. O çark bulmamız lazım. Bu sürülemez. Ve tekerleğini bulmak da e, bulabiliriz ama onun tekerlekten sonra takmak için de yani takarız da. Geber. Yani anladınız mı? Yani bu zombilerden nefret ediyorum. Çok aptallar, salaklar, mallar, kerizler. Abartmayalım ama çok mallar. <laughs> İşte bu yüzden e, hepsini öldürmemiz lazım. C. Ah. Senin tatlı şey, seni buraya kim koydu? Seni yerim ben. <laughs> Seni yerim ben oğlum. Seni yerim ben ya. Canın zombi mi istiyor? Ah. Şimdi bak bana benim şey testere miydi? Heh, testere verince şimdi. Adı neydi lan bunun? Verince şimdi ben bir şey oluyor bana, böyle oluyorum. Bak bak. Ama neden oluyor acaba böyle bir şey? Neden değil mi yani? Son kartı neden oluyor bana böyle bir şey? <laughs> Oh!
İşimi görür. Çok iş görece- görebilecek bir şey buldum. Seni atmak zorundayım ama atamam. Atamam. Seni de atalım. Sonra seni atmayalım. Sen bana bir yerde lazım olacaksın gibi bir his var içimde. Hatırlıyorum çünkü bir şey hatırlıyorum. Sen bana lazımsın. Seni kullanalım. Gel buraya. Sen seni bir, bir şey takacağız abi. Ben aklımı karıştırdım, evet. Seni biz sen elektrik gerektiriyorsun özel arabalar için. Daha iyi anladım. Duralım. Malzeme. Yiyecek, yiyecek, yiyecek. Yiyecek. Hmm. Sen şey azaltıyorsun ama. Sen radyasyon şeyini azaltmıyor muydun ya? Lazım. Herhalde ben yanlış hatırlıyorum, neyse. Ya acaba seni kullanabilir miyiz? Kötü kullanılıyorsun ama. Ama hayır. Ha bir de yağmur başladı. Şemsiyeyi takmazsın. Bir şey olacak diye biliyorum. Araba gidiyor. Araba G G abi. Sana araba G G dedim. Yan lan. Ha ha ha. Bir dakika, düşen şeylerini alabiliyor muyuz? Tekerlekleri hayır. Onlar yok oluyor direkt. <laughs> Şemsiyeyi alalım. Ne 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 ne. Evet, dediğim gibi aynen, bakın düşüşümüzü yavaşlatıyor, bir yerlerden atlarsak düşüşümüzü yavaşlatacak. Neyse. Yağmur içinde bununla gidiyor. Ne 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 ne. Biz önceki bölümde ne hata yapmıştık? Aklıma bir şeyler geliyor. Biz ev yapmamıştık. Bizim hatamız buydu bence. Benim küçücük mini minnacık da olsa bir ev yapmam lazım. Düş lan. Düş lan aşağı. İşte böyle.
Şimdi benim bir şeyler atmam lazım. Yemek yiyelim. Karakterimiz acıkmıştır. Evet. Tabii her şey o kadar fazla değil ama neyse. Cips yiyelim. Alabiliyorum seni. Alamıyorum, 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 alamıyorum. Şimdi bizim ev için neye ihtiyacımız var ya, duvarlar. Ev duvarları için. Sen ne işimize yarayacaksın? Sen minik şeysin. Anladım, sen gereksiz. Bunlara gereksiz. Aslında ım, buldum. Bize bundan üç tane lazım. Hop. üç tane lazım olduğu için bir şeyler yapmamız lazım. Artık alabilirim. O beni dalga mı geçiriyor ya? İç gitsin. Yiyelim seni. Al. Al. Mükemmel. Şimdi crafting table'a gidelim. Ve buradan nereye gitti lan? Ha, en başa geldi. En başta işte burada. Oh me. Oh my gosh. Joey, what are you doing here? Oh my gosh. Joey, what are you doing? Şunu kullanalım. Tamam. Seni abi yanlış düşünmüşüm. Ben büyük yanlış düşünmüşüm. Bu şeymiş. Alt taraf değil. Alalım sizleri, alalım. Bir tane daha ağaç keselim. Şu ağaçtan kesmemiz lazım. Bu testere ev yapmamda şu anda bana yardımcı olacak. Bir ev yaparsak bak bizim için çok iyi olur. Oyunda küçücük de olsa bir evimiz olursa bizim işimize gelir. Hmm. Bak bu duvar. Peki alt taraf lazım bize. Alt. Floor ne? Al şunu. Floor büyük bir şey.
Bir dakika lan. Bekle. Hayır hayır. Seni yükleyeceğim. Benim özel şeyimiz. Heh. Oh be, sonunda be. Uy be. Evet. Evimizin ilk zemini. Evimi evimizin ilk zemini. Bak evimi bak nasıl kuracağım biliyor musun? Şöylemesine bize barınak lazım. Biz ilk oyunun başında hata yaptık. Hata ettik. Biz aptalız. Biz ki ağlıyız. Ve işte orada. Alayım ben size canım onu. Şimdi bunu koyabilirim değil mi? Aa, bu da bunun devamıymış. Devamı olarak geçiyor. Hop. İşte bu be. Bak bu küçük, bu daha uzun yoksa eşit miler? Bu arada Avatar izleyen var mı aranızda bak. Ben Avatar'a başladım. Bak bunu direkt söyleyeyim ben size. Duvar yapmam lazım ya. Alayım şunu. Ben size direkt bunu söyleyeyim, ben Avatar'a başladım. İşte içinizde Avatar izleyen varsa, yani diziyi bitirdim ama ya bir sorayım dedim ben. Bir tane wow. Yani kapı. Ah işte bu. Ama nasıl koyacağız? Diplerinde şöyle çubuklar olması lazım. Onların da bir şeyi vardı yeri. Benim seni bırakmam lazım ama. Basic pillar diyor. Gördün mü? Allah aşkına sanki bir yerden senin kafanın sesini duydum ben ya. Kafayı sıyırıyorum ya. Alalım şunları. Tamam. Beyaz bir yer, beyaz odundan yapacağız evimizin bazı yerlerini. Neydi? Pillar diye bir şey istiyor bizden. Pillar. Pillars, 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 post. Pillar. İşte burada. Şuraya koyalım. Bize bir tane veriyor bunlar ama. Neyse bir tanecik yeter herhalde de. Niye koyulmuyorsun? Şurada da pillar olması lazım. Abi. Atalım biz seni şuraya. Bekle. G'ye gel. At şunu. Bir tane daha şey bulacağız şimdi. Şu ağaçtan. Bak orada. <sighs> Dudu. Ama bir de sandık yapmamız lazım ya bence. Sandık işimizi görür bizim. Neyse şimdilik. Pillar yapalım.
Ben daha pilleri yaptım. Güzel. Güzel iş görecek bunlar. Gidelim koyalım. Az da olsa birazcık duvarımız olacak. Biz buna daha kapı yapacağız oho. Bu evi büyüteceğim ben, merak etmeyin siz de. Koyalım şuraya. Yes! Kapı. Bak buraya kapı koyalım biz bence. Bak bu tarafta kapı olsun. Bu taraflarda duvar. Bir de merdiven yaparız. Üst katta yapmayı düşünüyorum ben buna. Tamam, burası bizim evimiz. Biz buraya bir de spawn point için yatak bulmamız lazım. Spawn point'imizi buraya kurarız. Güzel güzel düşündüm. Şimdi birazcık daha şu taraftan alalım. Bize bir de sandık lazım ya. Sandık. Yani chest. Nasıl yapabiliriz? Bak bunlar. Bak evet evet bize bu lazım. Bunlar altı tane lazım. Oh. Çantamızı boşaltmamızı istiyorsun benden yani. O zaman bazı şeyleri buraya atsam, bir sandık yaptıktan sonra hepsini koyabilirim. Mantıklı düşündükten sonra öyle oluyor. Atalım. Ay hayır hayır hayır. Ha tank. Tankı takınca içine eşyalar koyulabiliyormuş. Hehe. Bu sayede koyduk demek ki bu. Atalım seni. Bu arada. Defol git. Defol git. Bir tane daha ağaç kesmemiz lazım. İşte burada. Herhalde bunların da altı tane elde ederiz. Bir dakika ya, bize ne istiyor? He, brick plank. Brick plank. Bizim plank diye bir şey istiyor. Plank. Plank. Pillar. Post. Hayır hayır. Plank diye bir şey lazım bak bize. Plank ne ya? Allah aşkına plank ne ya? Küfür gelip gibi geliyor. Ne? Plank işte bununla yapılıyormuş. Plank, plank, plank. Tamam, alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz? Hayır, hayır. Ne kadar yer istiyorsunuz? Oh, bir sürü plankimiz oldu, tamam. Güzel. O zaman bir yerleri boşaltacağız. At şunu. Ye, sede çevirelim tamam mı bunu? Bir yere koyarız biz çantamıza. Atalım bunu. Plank.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve bir tane ve bir tane mal mı yapabiliyoruz? Şimdi bir tane ah! Plank boşa gitti. Allah aşkına ya. Ve zaten daha yapamazmışız. Şunları almamız lazım iki tane. Bak bize plank. Bunu yapmamız lazım. Altı tane daha almamız lazım. Burada var zaten yerde. Vallahi bugün o kadar yağmalama yapmadık. Nedenini söylüyoruz. Çünkü yere ihtiyacımız var. Bir kalacak bir yere. Birinci bölümümüzü kalacak bir yer yapmakla bitirelim arkadaşlar yani. Hep böyle bir yağmalama mı yapmak zorundayız yani Allah aşkına. He? Şimdi gidiyoruz ve bir tane şu an yapıyoruz. Oha! Yaptım. Umarım bir sorun ortaya çıkmaz bak. Umarım içine şey koy koyulamaz, koyulamaz olmaz. Yoksa bitiririm bunu. Su şeyi ekledim çünkü. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama bir şekilde bir şey ekledim ben buna, su şeyi ekledim. Bak bu bu noktalarımızın yanında dursun burada. Yes! Hiçbir şey değişmedi. Ve bir sürü şeyi buraya dolduracağız. Daha bundan, daha bundan, daha bu, bu, daha. Bir dakika lan, ben o kadar boş boşuna mı yaptım bunu? Alalım bunu, bekle. Bir dakika. Mükemmel. Sayı gözükmüyor. Ters mi yoksa? <laughs> Al şunu ya. <laughs> Bunu böyle kullanmayı düşünüyorum, evet. Yes. Yes. Burası benim evimdir bundan sonra. Karşınızda ev. Bir dakika, evim yazayım, bekle bekle. Ev şimdi ayıp oldu. Evim. Evim. Burası benim evim arkadaşlar. Ziyarete bekleriz. Allah'ım ziyarete bekleriz nedir ya? Bismillah.
Ha, ziyarete bekleriz arkadaşlar. Sizi ziyarete bekleriz. Bekleriz. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geliyoruz. Yani devam etmesek daha iyi bence yani. Yeter bu kadar. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bye bye. Evde bitmedi ama neyse. E bitince eve çağıracağım sizi. Biz bırakmayın bak böyle böyle. Gebertirim sizi.